Bu ülkede kadınlar iki cinsiyetten biri olarak görülmüyor, ikinci cinsiyet gibi görülüyor. Bunu engellemek için aday oldum. Bu ülkede kadınlar bugün bu ülkeyi yönetenler nedeniyle toplumun öznesi değil nesnesi gibi görünüyor. Bunun için aday oldum. Kadınların hayatın her alanında eşit temsiliyetini istiyoruz. Yani biz parite %50 kota istiyoruz. Daha doğrusu kota istemiyoruz. Diyoruz ki kotalar bize dar, hedefimiz iktidar. Bugün Türkiye'de bir cins kırım var. Yani kadınlar sadece ve sadece kadın oldukları için şiddet görüyorlar. Sadece ve sadece kadın oldukları için katlediliyorlar. Böyle bir noktadayken iktidar gitmiş İstanbul Sözleşmesi gibi kadınların en önemli bir güvencesi olan bir sözleşmeyi tartışmaya açabiliyor. İşte bizler de iktidarın bu gündeminden Türkiye'yi koparabilmek, kadınların elde ettiği hakların üzerine yeni haklar ekleyebilmek, var olan haklarını kaybetmemesini sağlayabilmek adına bir mücadele başlattık.